Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'e kaldığımız yerden efsanevi, bombastik, deli dolu, manyak bir şekilde devam ediyoruz abicim. Bu videoda ne mi yapacağız? Bu videoda görmüş olduğunuz gibi abicim ben zengin oldum. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse yarım trilyon gemim var. Neredeyse değil dostum, birazdan bu gemimi daha da arttıracağız. Hatta ben yarına kadar bunu yarım trilyonu geçerim diye düşünüyorum muhtemelen. Yani şu görmüş olduğunuz giftler sayesinde bayağı bir elmas kastım. Zengin oldum diyebiliriz dostum.
Bana ne ama?
Ve bu videoda sizlerle birlikte şu ekranda görmüş olduğunuz yepyeni bir huge pet eklendi dostum. Pink Balloon Cat eklendi. Görmüş olduğunuz gibi biliyorsunuz green'i var bunun, red'i var, bilmem nesi var demişler ki pink'i neden olmasın. Fakat bunu alma taktiği şöyle ki biliyorsunuz ki bundan öncesinde huge banana pet'i gelmişti dostum. Titanic pet'ti bu arada, üstüne binebiliyordunuz fakat trade yapamıyordunuz. Bu ekranda görmüş olduğunuz pet'i de 5K Robux alabiliyorsunuz. Bakın yanlış duymadınız abicim, tamı tamına 5K Robux alabiliyorsunuz ve 7500 kişiyle sınırlı. Yani 7500 kişi 5K Robux'a bu peti satın aldıktan sonra alamıyorsunuz abicim. Yani limited edition, bu yüzden çok daha değerli olacak ve bu peti trade yapabiliyorsunuz sanırsam dostum. O yüzden 5K fiyatı. Yani sizce alınır mı alınmaz mı diyeceğim de dostum biz hızlı bir şekilde şimdi alıyoruz dermişim de dostum Jaack senin Robux'u yok ki. Ah be abi, aga be Jaack be, üzülme be dostum, elbet bir gün olur.
Cebinde paran mı var?
Bu videoda sizlerle birlikte giftleri satacağız. Giftleri açacağız. Yani 30 tane falan kaldı elimde. 30 tane falan değil, tamı tamına 30 adet giftimiz kaldı. Bunları satacağız. Bu arada gerçekten efsane bir teklifler geldi şu görmüş olduğunuz giftlere. Ben de 120 taneden yani yaklaşık 200 tane falan gift kasmıştım. Tabi bazı hesapların şifresini yanlış falan girmişim. O hesapları unuttum. Yani 50 milyar falan yaklaşık çöpe gitti benim. Maksimum Jaack zekası diyoruz abicim, gerçekten inanılmazsın Jack'cim. Böyle bir şey yapmasaydı ben şaşardım açıkçası. Böyle bir petlerimizi de kuşaralım da şu tiplere bakar mısınız abicim? Gerçekten inanılmaz. Bu arada önceki videoda bayağı bir sinirlendiğim için şu görmüş olduğunuz Easter Dominus'a falan çirkin demiştim fakat gayet güzel bir pet, gözleri falan da aşırı iyi. Ve biliyorsunuz ki önceki videoya 200 like geçerse sizlere şu görmüş olduğunuz 3 Dominus petini hediye edecektim. Ve dostum o video 100 like'da tıkandı. Dostum o zaman videoyu 200 like yaparsanız sizlere şu görmüş olduğunuz hangisini hediye edelim abi, şu görmüş olduğunuz 3 alarak hediye edeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Bu videoyu 200 like'ı geçirseniz sizlere 3 alarak hediye edeceğim abicim. Hala devam ediyor olayımız. Bu sefer fakat Dominus'u değil de dediğim gibi 3 alarak hediye edeceğim. Dünkü video eğer 200 like geçmiş olsaydı şu 3 Dominus'u bu videoda hediye edecektik. Fakat geçmediği için bu sefer 3 alarak hediye ediyoruz abi. Ve dostum Jack'in bu kadar elması varsa yani sizin de bu kadar elması vardır. Sizlerle paylaşmak bize düşer abicim. O yüzden şöyle bir karar aldım dostum. Her 1000 abone arttığımızda bir 3 pet çekilişi yapacağız dostum. Yani bu da demek oluyor ki 3000 abonede bir 3 pet çekilişi, 4000 abonede bir 3 pet çekilişi ve 5000 abonede tamı tamına 5 adet 3 pet çekilişi yapacağız dostum. Yani bu Jaack dostlar sizlere kazandırmaya devam ediyor. Siz de onu mutlu etmek istiyorsanız dostum hala like atmıyorsunuz. Alt taraftaki like butonuna bir tıklıyorsun abicim. O ışıklı mışıklı bir şeyler oluyor. RGB'li falan. Yorumuna gidiyorsun. Yorumunu yapıyorsun. Bu arada her videoda olduğu gibi bu videoda da geçerli. Videonun sonlarına doğru bir kelime söylüyorum dostum. O söylediğim kelimeyi yorumunda geçirirsen ve yaptığın yorum sonunda Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizlere en düşük 5 milyon maksimum 10 milyon arası diamond atıyorum. Bunu her videoda yapıyoruz dostum ve çekiliş falan değil. Dediğim kelimeyi yorumunda geçiren ve Roblox kullanıcı adını yazan herkese atıyoruz. Dostum bu Jaack sizlere daha ne yapsın? Gerçekten inanılmaz çekilişler olacak. Takipte kalmayı unutmayın, likelamayı unutmayın. Yani gerçekten sizlere bana destek olması gerekiyor ki ben de sizlere destek olabileyim. O yüzden bakın kuzeniniz, amcanız, teyzeniz, halanız, uzaktaki yengenizi, çocuğunun, kuzeninin, teyzesinin, halasını bile arıyorsunuz, like attırıyorsunuz videoya.
Tabii efendim.
Ve biz büyüyoruz. Biz büyüdükçe sizler de kazanıyorsunuz dostum. O zaman söylemediğimiz başka bir şey kaldı mı derken katıl butonumuz da aktif. Katıl butonuna tıklayarak da bana maddi anlamda destek olabilir ve ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz dostum. Ya o zaman dostum videomuza geçelim fakat öncesinde gelsin. Şimdi top top top. Hızlı bir şekilde reward'ımızı almak istiyorum dostum. Reward'ımızı alabilir miyiz abicim? Çünkü bu bizim şans totemimiz. Reward'ımızı aldıktan sonra şimdi hızlı bir şekilde, yani şimdi 30 adet giftimiz var. 12 tanesini bir satmaya çalışacağım. 2B'den satmaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz ki yani piyasanın altında satarsanız abicim yalnız fiyatı artmış bak. Daha demin 2.0'lardaydı falan, 2.4B'ye kadar çıkmış. Her zaman piyasanın altında satarsanız hızlı satılır fakat bu piyasanın düşmesine neden olur. Yani o sizin tamamen elinizde ne kadar varsa ona bağlı. Ben 2.2B'den şu an satmaya çalışacağım abicim. Bakalım satabilecek miyiz? Neler olacak, neler bitecek gerçekten çok merak ediyorum. Yarısını da açacağız falan. İçinden çıkanları da sizlere vereceğim abicim. Event pet olur, şu pet olur, bu pet olur. Bakalım neler olacak dostum. O yüzden show must go bebeğim, göster bize gücünü Jaack, hadi bakalım. Hızlı bir şekilde trading plazamıza ışınlanalım dostum. Ve selamünaleyküm dostum, trading plazamıza gelmiş bulunmaktayız. Abi bak şu hologram eklerini bak benim artık gözümün önünden çekin, alası geliyor ama almayacağım. Bu arada bu Easter event'i kalkana kadar ben şu Easter gift'ten kasmayı düşünüyorum. Böylelikle bayağı bir elmas kasıp Titanic falan almaya çalışacağım. Yani umarım bu yolda başarılı olurum. Siz de beni bu yolda destek olun. Bak beni izlemeye devam etmek istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri de abone ol butonun yanındaki zil tuşuna tıklayaraktan tüm bir şekilde açın abicim. Gerçekten bomba videolar ve sizlere kazandırılan videolar olmaya devam edecek. Biz de bu arada şu Easter Bunny kaykayımızı kuşanalım abicim. Herkes de var, bizde de yok. Yani bizde de yok değil abicim, bizde de var, haberiniz olsun. Şimdi bakalım önce bir piyasa analizi yapalım. Dostumuz 2.1B'den satıyor. Biz şimdi bunu 2'den satsak rahat alınır. O yüzden ben 2B'den satışa çıkartırım muhtemelen dostum. Bu arkadaşımız da 2.5B'ye falan satıyor. Dostum gerçekten çok pahalıya satıyorsunuz. Onların elinde az olduğundan dolayı dostum pahalıya satıyorlar. Bizde fazla var, biz de yapacağız, ucuzdan koyacağız. Bu arada gerçekten yarınki videoyu kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın. Yarın biliyorsunuz ki her videoda söylediğim bir pet var. O peti alacağız sizlerle birlikte. O peti bulana kadar abicim plaza plaza gezip o peti bulacağız ve alacağız. Gerçekten hayalimi gerçekleştireceğim yarın dostum. Hayalimi gerçekleştirirken siz de benim mutluluğuma tanık olmak istiyorsanız yarınki videoyu kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın dostum. Hangi pet olduğunu söylemeyeceğim. Zaten sıkı takipçiler o petin ne olduğunu biliyor. Yani dostum Jaack size dedi ki bir gün o peti arkamda göreceksiniz. Jaack diyorsa yapar abicim, görmüş olduğunuz gibi yarın göreceksiniz. Şu an görmüyorsunuz ama emin olun ki yarın o peti göreceksiniz dostum. Dostum bu Jaack söylerse yapar. Yani Jaack sözünün eridir abicim, dediğini yapar. O yüzden yarınki videoyu kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın. Ve beni daha da motive etmek, daha da gazlamak için bu videoda likelamayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde önden 3 tane giftimizi açalım. Ondan sonra bir satışa mı koysak ya? Bir satışa koyalım 12 tanesini. Neyden koyalım abicim? 2B'den falan mı koysak acaba ya? Bir saniye. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jaack de saymayı öğreniyoruz. Gerçekten inanılmaz. Yani bu kadar matematik olduğuna dua ediyorum açıkçası. 2B'den koyduk abicim petlerimizi, bakalım alan olacak mı? Bu arada görmüş olduğunuz gibi 363B kasmışız. Dostum gerçekten Jaack bu işi yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi tam 2B'ye koyduk ve bakalım satın alan olacak mı? Almayacaklar mı? Neler olup bitecek? Merakla izleyeceğiz. Bunlar satıla dursun dostum. Biz hızlı bir şekilde giftlerimizden açalım. Ve dostum petleri çeker misin? Ya şurada bizim de petlerimiz mevcut. Gerçekten inanılmaz, hızlı bir şekilde petlerimizi çıkardık. Ve hazırsanız açmaya başlıyoruz Easter Giftlerimizi. Öncelikle bir tane göndereceğim abicim. Bir şansımızı deneyelim. Abicim de olsa güzel bir şey ver. Kesinlikle vermeyeceğim eminim. Dostum hadi bakalım. Evet, marshmallow çıktı abicim. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Abicim güzel bir pet. Zaten 3 pet çıkmayacağını biliyoruz. Daha değişik bir pet çıksa bari. Gerçekten inanılmaz. Şimdi üçlü açacağım abicim. Üçlüsünden de bir açalım. Bakalım neler olacak. Umarım ama umarım çıkar abicim. Umarım bir tane huge pet çıkar. Burada çıldırırız. Burayı yıkarız. Bu arada daha hiç Easter giftimiz satılmadı dostum. En azından bir tane satılması gerekiyor. Fakat satılmadı. Aa, bir tanesi satıldı. Abicim bir dakika, biz açmaya çalışırken bir tanesi satıldı. Gerçekten inanılmaz. Bir arkadaşımız 2B'yi almış bulunmakta. Dostum bize parası geldi mi ya? Gelmiş gelmiş abicim. Yani adam alacak, nasıl parası gelmeyecek? Gerçekten inanılmazsın. Her neyse dostum. Biz üçlü açamıyoruz sanırım. Bir taneyle açalım abicim. Şöyle altlardan bir tane açtık. Ne verdin abicim? 3 vermeyeceğinden eminim abi. 3 vermeyecek. O yüzden heyecanlanmıyorum abi. Burada Pris'e de selamlar olsun. Kendisiyle bir özel görüşme yapmamız gerekiyor abicim. Bizim şu şans oranlarını artırsın.
Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam tamam abim, cansın abim.
Yani gerçekten inanılmaz şanssızlığımız var dostum. İnanılmaz şanssızız, yapacak bir şey yok. Şimdi hızlı bir şekilde açmaya devam ediyoruz abi. Şöyle aşağıdan bir üçlü açacağız. Abi biz üçlü açarken bir tane de petimiz satıldı. Pardon, pet demişim abicim, heyecanla bir tane giftimiz satıldı. Abi bak no. Abi bak heyecanlanıyorum abicim. Tam heyecanım kursağımda bırakıyor. Böyle sallanıyor sallanıyor falan. Aa dedim tam diyorum gelecek açılacak falan bir anda. Ve modumuzu düşürüyor. Bir yandan gift açıyoruz, bir yandan da satıyoruz. Bir adet daha giftimiz satılmış bulunmakta. Dostum alan kişi burada değil. Abi adam görünmeden alıyor. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Yani daha böyle bir YouTuber yoktur sanırım. Hem bir yandan zengin oluyoruz dostum, hem bir yandan gift falan açıyoruz. Gerçekten inanılmaz. Bununla da jaack farkı diyebiliriz. Yani gerçekten çok inanılmaz değişik bir Jack'cim. Hızlı bir şekilde gift açmaya devam ediyoruz. Bir tane birli açacağım abicim. Çıkmayacağından o kadar eminim ki pet. O yüzden heyecanlanmıyorum. Dostum üstüne bir lakmak basalım. Abi çık. Abi bak bir anda bir fazla. Aa, Rainbow'u geldi. Buna seviniyoruz artık abi. Gerçekten inanılmaz. Rainbow'u da nasıl görünüyor? Gerçekten çok güzel gözüküyormuş. Aynen abicim. RGB'li petimiz de olmadı demeyiz artık. Yani gerçekten bir yandan görmüş olduğunuz gibi elmas kasıyoruz abicim. Bir yandan da gift açıyoruz. Dediğim gibi bu elmasları da sizlere vereceğim. Bunları da kaçırmamak için abone oluyorsun. Videoya like diyorsun abicim. Şimdi hızlı bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Bir tane daha bile açacağım abicim. Sonra üstüne bir tane daha bile açacağım. Bakalım ne verecek abicim. Abi 3 pet. Abi ne olur. Abi hayır bak bir tanesi de versin. Ne olur bir tanesi versin artık abi. Hayır ya. Ya hayır ya dostum, çok heyecanlıyım gerçekten. Jaack sakin ol dostum. Stres yapma. Sakinliğimizi koruyalım.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Gerçekten inanılmaz. Burada kaç tane pet satmışız dostum? Yani yarısını satmışız buradaki petlerin. Yarısı da bizde sanırsam. Şöyle bir üçlü açacağım. Üçlüyü bastım abicim. Ne olursun gönder gelsin. Ver Pris'in abicim artık ne olursun ver artık bir şeyler ver artık. Hayır ya hayır abi. Yani görmüş olduğunuz gibi biz bunları açmak yerine şurada plazada satarak bir 3 pet parasını çıkarıyoruz zaten. 12 çarpı 2 kaç yapar diyeceğim de dostum jaack sen bunu hesaplayamayacaksın ya. Sanırsam 24 milyar yapar. 24 milyarla yani neredeyse 2 adet 3 alarak alabiliyoruz dostum. Hep bu şekilde de zengin oluyoruz bildiğiniz. Yılmak yok abicim. Açmaya devam. Şöyle bir tane açacağım abicim. Üstüne bir tane daha açacağım. Hızlı bir şekilde. Abi bak 3 pet vermen lazım. Biz bunları satsak daha karlıyız ama Pristin'cim inanıyorum sana verebilirsin. Abi hayır. Abi son açtığımız gerçekten 3 falan sanıyordum ya. Hayır ya. Gerçekten inanılmaz dostum. Kafayı yiyeceğim ya. Şimdi bir tane üçlü atacağım abicim. Bir dakika, bu üçlüyü attık. Abi ne olursun. Pristin alo. 3 pet. Abi ne olursunuz. Artık 3 pet. Abi ne olur ağlayacağım artık. Ne olursunuz bir tane.
Abi ya 12 tanesini sattık desek 28 tane şu anda gift açıyoruz dostum. Yok abicim pardon, 18 tane gift açıyoruz. <laughs> Evet dostum jaack gerçekten senin max matematik diyebiliriz açıkçası. Bir adet daha şunu açtım. Abi ne olsun. Abi bak bir tane versin artık, bir tane 3 pet ver. Oyunda olursun. Abi hayır ya, hayır ya. Gerçekten yılı bastın dostum ya. Oyuna bakar mısınız abicim? Priest bize dalga geçmeye devam ediyor. Son bir adet açım hakkımız kaldı. Diğer altısı da zaten satışta. Hızlı bir şekilde sonucu ilgimizi açıyoruz ve açalım bakalım abicim. Hiç umutlu değilim gerçekten. Yapar mısın be bir güzellik Priest'in abi? Son petten yap. Son gift'ten yapar mısın? Yaptı abicim <laughs> gerçekten. Şu anda güzelliğini yaptı. Teşekkür ediyoruz dostum. Bu arada burası sanırsam bug'a girdi. 0 pet diyor abicim. 0 değil. Burada 6 tane giftimiz olması gerekiyor şu anda. Bunları bir çıkarıp tekrardan bir koyalım. Sanırsam abi dakika, bu bizim değil mi abi? Bu bizim. <laughs> Abi oyundan şu an değişik şeyler oluyor. Şuradan bir çıkış yapıp tekrardan alacağım. Hızlı bir şekilde botumuzu tekrardan aldık. Şöyle 6 adet giftimizi tekrardan buraya ekliyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. <laughs> Gerçekten iyi bahsedecektim. Şu 6 adet giftimiz bakalım satılacak mı? Yani bence satılır. Neden satılması? Çünkü gerçekten 2B ucuz bir fiyat ve 2B'ye koymuş bulunmaktayız. Yani en azından Rainbow verdi bir tane. Bir tane de sanırsam bayağı da bir golden çıkarmışız dostum. Bunları sizlere atabilirim, satabilirim. Gerçekten isteyip istemediğiniz yorumlar kısmında belirtirseniz eğer elimde kalmışsa abicim size atarım. Abi bir tane daha satmış bulmaktayız. Goto G abimiz aldı da. Abicim bu abimiz nerede bizim? Gerçekten gözükmüyor bakın. Yani ekranda mevcut değil kendisi ama kendisi burada değil ama alıyor abicim. Nereden alıyor, nasıl yapıyor en ufak fikrim yok. Ve bir yandan dostum görmüş olduk. Hem gift açtık hem zengin olduk. Gerçekten jaack farkıyla, jaack tarzıyla diyebiliriz. Ve dostumuz da galiba video çektiğimizi anladı. Adam da geliyor yanımızda poz veriyor. Dostum sen de bir selam söyle bakalım videoya, gerçekten inanılmaz. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten sizler kazandınız. Şu anda gizli kodu söylüyorum. Easter olsun dostum. Easter kelimesi geçen bir yorum yaparsanız ve yaptığınız yorumun sonuna da Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız size en düşük 5 milyon maksimum 10 milyon arası diamond atıyorum abicim. Yorumunuza Easter kelimesini geçirmeniz ve yaptığınız yorum sonunda Roblox kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Dostum bu jaack daha sizlere ne yapsın, dediğim gibi yakında da huge pet çekilişleri yapacağım. Ve bu videoda 200 like geçerse sizlere huge alarak hediye edeceğim abicim. Bunu da yapabileceğinizi biliyorum. Sizlere güvenim tam. Diğer video olmadı ama bu videoyu kesinlikle ama kesinlikle 200 like yaparsınız. O zaman şimdi en sevdiğim kısma geldik ve siz değerli takipçilerim bana atmış olduğu giftlere bakacağız abicim. Ve selamünaleyküm dostum, 40 adet gift atmışsınız. Gift atan bizi düşünen herkese çok ama çok teşekkürler. Wilson sanırsam doğru okudum abicim. V, L, C, D, I, D, M, F, S, C. Aynen Jack'cim, çok doğru okuyorsun gerçekten. Wilson dostumuz bizlere güzel güzel petler atmış. Abi seviliyorsun demiş. Sen de çok ama çok seviliyorsun dostum. Bütün bizi destekleyen bu videoya like atıp yorum atıp arkadaşlarıyla paylaşan en önemlisi de abone olan dostlarımızın hepsine kocaman kalpler. Bebek Bacon alttan tire 35 bize pet atmış. Çok ama çok teşekkürler dostum. İbrahim Arda. Abi gem atar mısın ya duş demiş dostumuz. Dostum her videoda zaten gem atıyorum. Güç atmamı da istiyorsanız dediğim gibi bu videoyu 200 like geçirmeniz yeterli. 200 like geçirin, sizlere gücünüzü vereyim abicim, bu kadar basit. Hediyelerin için de çok ama çok teşekkürler dostum. Abi gem atar mısın? Abi gem atar mısın? Atarız dostum dedi atlayalım. Jake Fan ters çevir demiş. Sıcı sıcı demiş. 13 milyon diamond atmış. Ters çevirecek çip 31. Sıcı sıcı diyoruz abicim ve teşekkür ediyoruz dostumuza. Bowler Berkcan 9323 abime hayırlı olsun be yazmış sanırsam. Teşekkür ederim dostum. 31k diamond atmış.
Abicim illa sıcı sıcı dedirteceksiniz gerçekten inanılmaz. Burada da sıcı sıcı diyoruz ve teşekkür ediyoruz dostum. Alfa Kurt abi yumurta yollasam arkadaş ekler misin demiş. Dostum yumurta yollanır arkadaş eklemiyorum. Zaten görmüş olduğu gibi baya benim bir yumurtam mevcut ve bunları satıp Titanic almaya çalışacağım. Bu yolda beni desteklemek istiyorsanız yorum yaparak, like atarak bana motivasyon destek olabilirsiniz. Gerçekten sabahlara kadar uyumuyorum dostum. Hepsi sizlere daha iyi bir içerik çıkartabilmek için. Bu kadar yapıyoruz dostum. Bir de sizleri mutlu etmeye çalışıyorum bunun yanında. Sizler de beni mutlu etmek istiyorsanız dediğim gibi yorumlarınız ve like'larınızla beni motive edebilirsiniz. Ama arkadaşı da ya katıl üyesi olursanız ya da huge pet atarsanız ekliyorum. Ama düşünmen yeter. Çok ama çok teşekkürler tekrardan. Hakiyari Yavuz 2 Allah bir şeyler yazmış. Teşekkürler, 25 trilyon gücünde pet atmış. Amerus alttan tire TK hediye demiş ve bize 10 trilyon gücünde pet atmış. Çok ama çok teşekkürler dostum hediyen için. Yunus Emre Bayrak bir bize hardcore Easter yeti atmış. Çok ama çok teşekkürler dostum. Yunus Emre Bayrak durmamış. Hediye vermeyi severim demiş. 40 milyon diamond atıp 12 trilyon gücünde pet göndermiş abicim. Hardcore pet göndermiş. Çok ama çok teşekkürler Yunus Emre. Yunus Emre dostumuz harbiden seviyormuş. Gift demiş ve tekrardan güzel güzel petler atıp elmas atmış. Gerçekten inanılmaz dostum. Bize senin bize gift atmanı seviyoruz gerçekten. Teşekkürler hediyelerin için. Bu arada dostum biz giftleri okurken görmüş olduğunuz gibi gemimiz arttı. Bir yandan da plazada işimiz dönüyor abi. Gerçekten inanılmaz. Hem gift okuyorum hem elmas kazanıyorum. Bu jaack daha ne yapsın abicim? Aynı anda 500 tane iş yapıyor. Gerçekten inanılmaz Jack'cim. Ya dostumuz her videoda olduğu gibi bu videoda da bizi yalnız bırakmamış ve 50 trilyon gücünde Cupcake Unicorn atmış. Çok ama çok teşekkürler dostum ve sadece o değil bayağı da bir pet atmış. Enes dostumuz Safari Cat göndermiş. Çok ama çok teşekkürler. Bebek Bacon'dan tekrardan bir elmas. Nihal dostumuzdan güzel güzel petler. Yaramaz Haaland'dan seviliyon abi atamadım gift demiş. Dostum düşünmem bile yeter. Bu videoya like atmam bile yeterli. Yorum yapmam bile yeterli. Safari Cat göndermiş ve 1 milyon diamond atmış. Çok ama çok teşekkürler. Domates sosu 1 görmüş olduğunuz gibi Grim Reaper atmış. Dostum yarınki videoyu anlamışsınızdır. Bakın şu peti gösteriyorum sizlere ve yarınki videoyu anlayın diyorum. Sizce ne olabilir? Abi ne oluyor? Bir sallanıyor. Abi bir dakika ne oluyor? Abi birisi görmüş olduğunuz gibi Marshmallow petini çıkarmış. Huge petini çıkarmış. Gerçek bizden aldığı giften çıkardı. Gerçekten inanılmaz. Sanırsam bizden aldığı giften adam Marshmallow çıkardı. Abicim inanılmaz diyecek. Adamın ismini unuttum ama sanırsam bizden alan adam çıkardı. Bakın sanırsam bu adam mı çıkardı? Bak gerçekten bu arkadaşımız çıkardıysa gerçekten kafayı yerim. Abi bak bizden birisi alıyor ama adamı göremiyoruz. Yani bu nasıl oluyor gerçekten anlamadım. Bir yandan görmüş olduğunuz gibi dostum giftlerimiz satılmaya devam ediyor. Sanırsam adamın bizim giften 3 pet çıkardığını gören tüm arkadaşlar geliyor bizden gift alıyor. Dostum bu Jack'in giftleri bir Jack'te işe yaramaz. Abi bak gene her videoda olduğu gibi Ronaldo gene bu videomuzda da girmeyi başardı. Abicim nereden çıkıyor geliyor Ronaldo giriyor ya. Her neyse dostum bakın bizim giftleri alırsanız 3 pet çıkıyor içinden, haberiniz olsun. Hem açarak hem de satarak bitirmiş bulunmaktayız dostum. Gerçekten inanılmaz. Yani bu videoda 30 adet giftin içinden geçtik. Toplamda videonun öncesinde de sabahta ben 200 adete yakın, yani toplamda hepsini toplarsak 200 adet gifti hem açmışımdır hem de satmışımdır. Yani çoğunlukla sattık aslında ama bu arada önceki 100 taneyi açtım saymıyorum. Onu da eklersek toplamda şu ana kadar ben yaklaşık 300 adet gift kasmışımdır dostum. Gerçekten dostum bunun için sabahlara kadar uyumuyorum biliriz. Her neyse giftimizi okumaya devam edelim. Daha da kasacağım dostum. Bir tane Titanic petimiz olmasın mı be? Jack'in de bir tane Titanic pet olmasın mı dostum? Titanic pet alınacak ve sizlere huge pet dağıtacağım abicim. Sırf bunun için bu kadar elmas kasıyorum. Ameros alttan tire TK Hediye demiş ve bize pet atmış, çok ama çok teşekkürler. Hip kafa dostumuz atmış. Domates sosu bir dostumuz atmış ve bir Dream Stars yani Can dostumuz. Abi ben Can moral verir demiş ve Golden Hücreler atmış. Dostumuza çok ama çok teşekkür ediyorum. Yani Can dostumuz her videoda olduğu gibi farkını ortaya koydu ve çıkarıp masaya Golden Hücreler rakını koydu abicim. Çok ama çok teşekkür ediyorum dostum. Gerçekten aşırı mutlu oldum. Yani gerçekten en büyük destekçilerimizden, en büyük bağışçılarımızdan biri. Yani oyunda bize bayağı bir yardımı dokundu. Can dostumuzun eksik kalan tek şeyi bir katıl üyesi olmadı. Katıl üyesi olduktan sonra gerçekten yani en büyük destekçilerimizden bir tanesi olacak kendisi. Hatta en büyük destekçimiz diyebiliriz kendisine. Çok ama çok teşekkürler hediyeleri için tekrardan. Hep kafa dostumuz Safari Cat göndermiş. 31K Diamond atmış. Elçin Altan 014 31K Diamond atmış. Abicim gerçekten herkes 31'li Diamond atıyor. Gerçekten inanılmazsınız ya. Sıcı sıcı diyoruz ve teşekkür ediyoruz. Sfok dostumuz yani Mikey Reis bu da 2 demiş. Abi yeni petten 1 demiş. İkisini demiş. Çok ama çok teşekkürler. LC LC What Doesn't da bize Chef Monkey göndermiş. Ve sağ ol abim demiş. Rica ederim dostum. Ne demek son hediyeler demiş ve görmüş olduğunuz gibi hediye atan, gift atan tüm arkadaşlarımıza çok ama çok teşekkür ediyorum ve bütün hediyelerinizi alıyorum. Ve selamun aleyküm Can dostumuzun da petini takmış bulunmaktayım dostum. Can dostumuza da ayrıyetten çok ama çok teşekkürler. Bize hem oyun içinde destek oluyor hem her şeyde oyunla destek oluyor kendisi, hem de üzerine gidip bize golden hücreler atıyor. Buradan sana kocaman kalplerimi yolluyorum ve çok ama çok teşekkür ediyorum dostum. Bu arada bütün gift atan dostlarımıza çok ama çok teşekkürler ediyorum dostum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala alt taraftan kanalıma abone olup like atmadıysanız hemen şu kırmızı butondan abone oluyorsun dostum. Yanındaki bildirim zilini tüm bir şekilde açıyorsun. Like'ını atıyorsun, yorumunu bırakıyorsun ve arkadaşlarına paylaşıyorsun. Videomu buraya kadar izleyen, destek olan, like atan, yorum yapan, arkadaşlarıyla videoyu paylaşan ve en önemlisi de ve bana gift atan tüm ama tüm dostlarımıza çok teşekkürler. Bir sonraki efsane ve bombastik inanılmaz videolarda görüşmek üzere dostum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.